Sokak Seslerinde bugün deprem ve doğal afetler neticesinde yardımlaşmanın önemini konuşacağız. Toplum hayatımızda birlikte yaşamanın, yardımlaşmanın, paylaşmanın önemi çok büyüktür. 23 Ekim'de Van'da meydana gelen 7.2 büyüklüğündeki depremi ülkemiz başta olmak üzere bazı dünya ülkelerini de derinden etkiledi. Depremin ardından ülke çapında çok sayıda yardım kampanyası başlatıldı. Sosyal yaşam anlayışımızın temel ögesi olan yardımlaşma, deprem ve doğal afetler neticesinde önemini tekrar hatırlattı bizlere. Yardımlaşmanın sınırlarının ne kadar geniş olabileceğini gördük ve görmeye devam ediyoruz. Maddi manevi yardımlaşma ve dayanışma ruhu milletimizde var olan yüksek hassasiyetle birleşince bu tür doğal afetler neticesinde kenetlenerek ayağa kalkabileceğimizin farkındayız. Bildiğimiz üzere İslam'da kardeşliğin çok önemli bir yeri vardır. İnsanları bir arada kardeş kılan İslam, tekrardan toplumun hakim rengi olmak zorundadır. İslam'ın bizi bir potada eriten kuşatıcılığına tekrardan sarılmak gerekiyor. Sorumluluk makamlarında bulunanların bunu fark etmesi çok önemlidir. Çünkü kardeşliğin dinden geçtiğini görmek gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emrini hatırlayalım. Kardeş olun ey Allah'ın kulları. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, ona hakaret etmez. 3 defa kalbini işaret ederek takva şuradadır. Kişiye kötülük namına Müslüman kardeşini küçük görmesi yeter. Müslümanın her şeyi, kanı, malı ve ırzı Müslümana haramdır. Bir diğer hadisi şerifte de Müslümanın kardeşleriyle barış içinde yaşamasından bahisle şöyle buyurmuştur. Müslümana sövmek fısk, yani açıktan günahkarlık, ona karşı savaşmak da küfürdür. Mikrofonlarımızı şimdi de sokaktaki seslere uzatıyoruz. Bakalım deprem ve doğal afetler neticesinde yardımlaşmanın önemi hakkında bizlere neler söyleyecekler.
Şimdi öncelikle böyle bir felaketi geçirmiş olan Van'daki kardeşlerimize, ölenlerine Allah'tan rahmet, sağ kalanlara, hayatta kalanlara, şu anda orada hayat mücadelesi veren kardeşlerimize de Allah kolaylıklar versin diyoruz. Allah bir daha ülkemizde böyle acılar yaşatmasın diyoruz. Hakikaten böyle durumlarda bir tarafıyla güzellikler yaşanıyor. Gördüğünüz gibi kardeşlik duygusuyla bütün arkadaşlarımız, daha önceden deprem yaşamış olan bu bölge insanı bütün gecesini gündüzüne katarak oradaki kardeşlerimizin imdadına koşmaya çalışıyor. Ancak özellikle bu tür zamanlarda, bu tür hadiseler karşısında duygusallığı bir kenara bırakıp ciddi bir şekilde aklı selim ile hareket etmemiz gerekiyor.
Halkımız bu konuda duyarlı. Tabii bunu bizim tecrübelerimiz de var burada. Bir anda duygusal yönümüzü öne çıkarıp da çok aşırı derecede bir gıda patlaması veya eşya patlaması yaptırmak orada bir takım şeylerin ziyan olmasına sebep olur. Biz bunu kontrol etmeye çalışıyoruz. Burada Intertex'teki depomuzda gelen yardımları biriktirmeye çalışıyoruz ve orayla Van'la temas etmek suretiyle neler lazımsa onları kademe kademe gönderiyoruz. Çünkü bu olay böyle birkaç günlük olay değil, birkaç sene sürecek bir olaydır. Önemli olan bu işi sürekli yapmak. Sürekli yapmak için de dengeli davranmak lazım.
Şu anda Kocaeli TÜMSİAD, Semerkant ve Beşir Derneği'yle beraber ilk etapta 3 kamyon gıda, giysi ve ısınmayla, barınmayla ilgili yardımımızı organize ettik ve ihtiyaç sahiplerine en iyi bir şekilde ulaştırmak üzere yola çıkarttık.
O kardeşlerimize bir parça yardımımız olabilirse bize ne mutlu.
Bu en son acısını millet olarak yaşadığımız bu deprem hadisesi bütün toplumumuzda menfi bir tesir oluşturdu. Bu acıyı tüm yürekten paylaşıyoruz. Elimizden geldiği kadar da TÜMSİAD ve Beşir Derneği ve Semerkant olarak da elimizden geldiği kadar bu yardımları bu kardeşlerimize ulaştırmayı düşünüyoruz. Şu an görüldüğü gibi bu yardım konvoyları başlamış durumda. Bunun inşallah arkası gelecek.
Tabii ki bu gibi doğal afetlerde insanın acıma hisleri, duyguları, kardeşlik hukuku daha ileri bir dereceye geliyor. Bazı zamandaki kırgınlıklar tamamen unutuluyor ve kardeşlik duygusu içerisinde bizi birbirimize kenetliyor inşallah.
Hatta bu deprem vesilesiyle belki de bu ayrımcılığın ortadan kalkacağını ben tahmin ediyorum.
Bütün Türkiye olarak birbirimize kenetlediğini zaten gördük. Zaten olması gereken de buydu. Bize yakışan buydu.
Geçmişten gelen geleneklerimiz de bize bunu öğretti. Atalarımız da bize bunu öğretti.
Gerçekten kardeşlik tabii bugünlerde belli oluyor. Yani Müslüman mutlaka dar günde birbirinin yanında olmalı.
Tabii ki yani insanlar orada acı çekiyor. Ne kadar da onları görmesek de, ne kadar da uzağımızda yaşasalar da yani aynı vatanın evlatlarıyız. Aynı havayı teneffüs ediyoruz. O yüzden insanın vicdanı biraz sızlıyor.
Sadece bu felaketlerde, depremlerde değil de hani yardıma ihtiyaç duyulan insanlara da yardım etmemiz gerekiyor yani. Bunun çabası içerisinde olmamız gerekiyor. O bir az görülen bir olay zaten. Bunları yapmamız gerekiyor bizim.
Biz sadece ülkemizde değil, geçen sene Pakistan'la ilgili büyük bir organizasyon gerçekleştirdik. 5000 kişinin katılmış olduğu. Ramazan'da Somali ile ilgili bir organizasyon yaptık. Biz insan olarak bakıyoruz herkese. Nerede darda, sıkıntıda kalan bir insan varsa biz onun yanındayız.
Ayrıca Gebze TÜMSİAD olarak da bir kan bağış programı organize ettik.
Tabii bu tip afet durumlarını biz Gölcük'te çok yakından yaşadık. Çok yakınlarımızı kaybettik. Öyle olunca oradaki şu anda Van'da olan afetten tabii ki birinci derecede etkilendik. Elhamdülillah İzmit bölgesi olarak, İzmit ve Gölcük olarak bugün 3 tane kamyonun buradan Van'a hareket etmesinden mutluyuz.
Yardımların koordineli bir şekilde sağlanması, koordineli bir şekilde de yerine ulaştırılması gerekiyor. Biz Beşir Derneği, TÜMSİAD ve Semerkant Şirketler Grubu olarak böyle bir organizasyonu yaptık. Orada bu yardımlarımızı orada doğru adreslere, uygun kişilere dağıtacak olan şubelerimiz mevcut. Oradaki arkadaşlarımız oradaki ihtiyaç sahiplerini şu anda tespit ettiler. Oradaki ihtiyaçları tespit ettiler ve o ihtiyaçlara göre biz şu anda yardım malzemelerimizi gönderiyoruz.
Şu an doğusuyla, güneydoğusuyla, Anadolu'suyla, Trakya'sıyla, doğudan batıya bütün insanlarımız bu acıda birleşti.
Böyle bir zamanlarda kardeşlik duygumuz cidden fazlalaşıyor. Bu böyle, yani bu 2 kere 2 4. Ama insanın içindeki o yardım duygusunu bu gibi hadiseler daha çok öne çıkarmış oluyor. Yoksa insanımızda bu yardımlaşma duygusu her zaman var.
İnşallah bu vesileyle birlik beraberliğimizi sağlarız.
Tabii bu gibi zamanlarda biz doğal afetten Allah'tan Celle Celaluhu'ndan istemeyiz ama bu gibi durumların bazı artı yönleri de vardır bu konuyla alakalı. İnşallah birliğimize, beraberliğimize faydası olur.
Onlar kardeşimiz, biz onların kardeşi. Allah için böyle yani biz oraya kardeşlerimize yardım etmeye gidiyoruz.